Evet, burası İstanbul'da bizim mahallemizin pazarı. Gördüğünüz gibi burası pazar sokağı. Şöyle döneyim. Buranın ta diğer ucundan, yolun en sonunda gördüğünüz binanın oradan başlıyor pazar ama bugün İstanbul'daki hava şartlarından dolayı pazarımız bu şekilde. Buraya kadar hiçbir tezgah yok. Burada da sadece iki tane tezgah kurulmuş. Pazarcıları görüyorsunuz. Isınmaya çalışıyorlar.
Yeşillik ne kadar? Tere?
Evet, buradan sonra tekrar bayağı bir boşluk var. Bakalım ileride var mı tezgah? Evet, şuradaki boşluğu görüyorsunuz. Sadece orada bir tezgah. Ve ileride bir tezgah daha görünüyor. Bakalım. Normalde burası uzun bir cadde ve çok cıvıl cıvıl bir pazardır. Evet, burada biraz üç beş tezgah görünüyor. Buralarda normalde kıyafetçiler olur, mutfak eşyaları olur. Ama
Emin abi o taraf boş. Sade burası.
peynircimiz var.
Eyvallah. Bir yaramazlığını yok. Başka?
Evet, peynirimizi aldık.
Ne?
Evet, burada da sadece bu yeşillik tezgahı. Burada sadece meyve ve diğer tarafında peynirciler var. Normalde burada da kuru patlıcan, domates, böyle kurutulmuş sebzelerin olduğu tezgahlarımız olurdu. Ama maalesef sadece şurada birkaç tezgah var.
Devam ediyoruz. Yine boşluklar devam ediyor. Yine burası da pazarın en cıvıltılı tezgahları olurdu buralarda. Ama gördüğünüz gibi şimdi boş. Şuraya birkaç mutfak eşyaları gelmiş. Evet, buralarda balıkçılarımız olurdu. Yine peynircilerimiz olurdu, yumurtacılarımız olurdu. Evet, yine boşluklar devam ediyor. Gördüğünüz gibi yine bir şey yok. Patatesçilerimiz gelmiş.
Sen şey yapma.
Diğer taraflar boş. Arabalar park etmiş. Burası e, pazarımızın en çok yeşillik olan bölümüydü. İşte Arnavutköy'den, Çatalca'dan, Silivri'den böyle toptancılar gelirdi. En çok yeşillik, organik yeşilliklerin olduğu, satışı olduğu bir e, bölümdü bu taraf. Gördüğünüz gibi hiçbirisi yok. Ve bayağı uzun bir boşluk. Şu ileride gördüğünüz brandalı yer artık pazarın orta kısmına doğru gelmiş bulunuyoruz demektir. Bakalım orada neler var. Evet, birkaç tezgah da burada var. Evet, burada da yeşillikçimiz var. Yine yeşillik ve karşısında balık tezgahımız olması gerekiyor. Evet, on lira ıspanak. Uzun bir boşluk yine. İleride de birkaç tane tezgah var. Yani bugün pazar, çok fazla bir şey yok ama yine de gelenlerden Allah razı olsun. İnsanlar eksiklerini alabilecekler az da olsa. Karlı bir günde İstanbul'da bir semt pazarından size bugün yayın yaptık.
Evet, bu karlı günden hepinize hoşça kalın. Sizin oralarda pazarlar nasıl? Semt pazarları bu soğuk ve karlı havada biraz da yolların eee, ulaşımının zor olduğu bir günde yorumlarınıza yazarsanız sevinirim. Hepinize hoşça kalın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizin oralarda nasıl? Evet, bir dede torun. Şimdi şu yokuşu çıkacağız. Evet, hoşça kalın.